Bastın mı? Merhaba sevgili dostlar. Dilarasyona geldik. Anneanne oldu ya, Zuzu doğurdu ya. <laughs> Bir hayırlı olsun diye. Kundu, Antalya Kundu bölgesi burası. Daha çok oteller bölgesi diye geçer. Biraz maskeyi indireyim. Güzel bir sitede oturuyor burada da. Aslında Kaan'ın evi. İlerleyelim. Bir havuzun etrafından döneceğiz. Havuzu göster istersen. Ama kış hali bu şekilde ama. Şöyle 380 derece dönmüş yani. 360 mıydı? Neydi o? Hadi gidelim. Bir baskın yapacağız şimdi onlara. Ah. Bu arada telefon da eşimde, Belkıs'ta. Arkamı dönmeyeyim sizlere karşı. Alayım ben biraz onu. Evet. Görüşmeyeli nasılsınız? Bugün Fener Parkı'na gittim sizin için. Orada aslında kasıtlı olarak gitmedim. Yaka mikrofonu bakmaya giderken yolumun üstü. Hava da çok güzeldi. O güzellikleri görünce hemen bir telefona sarıldım. Size paylaşmak istedim. Açmak istedim. Göstermek istedim o güzel mekanları. Evet, apartmana girdik şimdi. Yavaştan çıkıyoruz yukarıya.
Apartmanı çekelim bari.
Güzel bir site burası ama dairesi biraz küçük Kaan'ın ama ona yetiyor. Tek başına olduğu için. Bu Zekanz kanalını idare ediyorsunuz biliyorsunuz bu arada. Evet. Yavaştan. Şöyle. Kaan yayında herhalde, sesi geliyor. Yayındalar. <laughs> Hepimiz YouTube'cu olduk, sormayın halimizi. <laughs> Heh, ufaklığa bak. Heh. Zuzu bağırıyor. Selam biziz.
Abi.
Ha, misafir var.
Orada da video var, burada da video var, her yerde video var kardeşim.
Ay ne video. Gel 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 gel. Tamam kızlar, tamam tamam. Hadi içeri içeri.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Şunu alacağım mı?
Heh. Tamam tamam tamam.
Geç yerine gidelim.
<laughs> Evet. Hayran olduğunuz Dilarasyon ocak başında. <laughs>
Ya.
Vereyim.
Oh.
Alın bakalım YouTuber Bey.
Allah!
Oh, çok karışık.
Koltuğun nasıl?
Oh, hayırlı olsun koltuğun. Zekanz.
Logo.
10 numara. Kimden hediye geldi sana bu?
Offo Gamer.
Ofo Gamer'dan.
Ne istiyor? Havlu götürüyorum kızım.
He.
Doğum günü hediyesi mi?
Ne? Havlu.
Yo.
<laughs> Havlu.
Biz de hediyeni verelim.
Bunlar reklam hep.
Gelir gelmez hediye mi verelim?
Havlu, havlu nerede?
Evet.
Aa, geri gelmez mi? Nasıl yani?
Tabi. Bıdık tamam bıdık.
Buyur. Hediyeniz.
Korona gel.
Ne haber enişte?
İyiyim işte.
Buraya mı öyle mi koyalım?
Bir haftadır yoktum. <laughs> Gel bakalım.
İyi hadi bakalım.
Tamam.
Tamam bıdık tamam. Tipe bak, oynamalara bakın, oynamalara.
Kaç dakika kalacak o gün?
Oynamalara bak, oynamalara.
Atarsınız böyle büyük kapatsan kazanırsınız.
Tamam tamam.
Ha, tamam.
Tamam kuzum, tamam tamam.
Burası soğuk oldu.
Oynamalara bak.
Tamam.
Heyecan yapma, heyecan yapma.
Ondan sonra nasıl açacağım onu?
Ha?
Nasıl açacağım onu sonra?
Kendiniz nasıl?
İnce ince mi açacağım?
İnce aşağı yukarı.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Hamur yapıyoruz.
Hamurdan ne yapacaksınız?
Güzel bir şey yapacağız.
Mesela?
Patatesli ya da peynirli, isteyene peynirli, isteyene patatesli.
Benim karnım çok aç vallahi.
Ama siz ayıp böyle baskın yapıyorsunuz. Benim de açsa karnım bana ne be, deli mi ne?
Ah.
Ablaya gel.
Allah Allah.
<laughs>
Anca.
Sen kardeşini aç bırakır mı?
Hanımefendi yan komşuydu değil mi?
He.
Evet.
Yani o istemiyor kameraya çıkmak da ondan. Çekmiyor.
Ha tamam.
He.
Evet.
Allah.
Bebişler nerede?
Bebişler içeride. Gidin bakın hadi gidin bakın ama şey rahatsız etmeyin fazla.
Gidebilir miyiz? Yok yok şöyle.
Bıdık hayır.
Zuzu! Zuzu!
Eniştemi de
Kabarmazsa bunu biraz aşağı.
Amanı!
Ay ne oldu sen ya?
Zuzu!
Ama bu kabarmasını bu önler. Şöyle yapmak lazım.
6 tane. Biri altta kalmış öyle. Tiplere bak tiplere. Anlam daha gözleri bile açık değil.
Vallahi çok fena olacak.
Hadi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tiplere bak.
Sana da vereceğim. Size de vereceğim. Tamam mı?
<laughs> Dilarasyon'un torunları.
Ben kız oynama.
Bu da annemiz Zuzucuk.
Şöyle yemeklerin içine uçar oynamak yok.
Oynamak
Zuzu bebişlerim oldu kızım.
Oynamak yemekten önce yok.
Oynamıyorum zaten.
Hoy hemen emmeye başladı, şuna bak.
Bu ara ben
Oynama lan, merak ettim.
Hemen emmeye başladı.
de kameraya çıkıyorum. Merhaba der misin kız kardeşim? Çok merak ettiğiniz kız kardeşim.
Merhaba.
<laughs>
Ay oraya merhaba.
Eniştem. Şu eniştemi nereden YouTube'a soktum? Elinde telefonla geziyor dostlarım. Gel bakayım buraya. Şuraya bak ya. Elinde telefonla geziyor.
Ha orada da mı çekim yapıyoruz?
Yani.
<laughs> Merhabalar. <laughs> Ha bu da yeni cihazını aldın.
Evet, telefonum kırıldı ya.
Çok güzelmiş.
Aynen.
Hem oraya buraya konuş Dilarasyn'cuğum.
Ne konuşayım şekercağızım? Çok yoruldum ya. İş bitmiyor bu evde, küçücük evde iş bitmiyor.
Hakikaten ev küçük annesinin işi bitmiyor ya.
Bitmiyor yani. Fazla onu oynama bak, oynayıp ay Zuzu da kıskandı, buraya gelip gelip duruyor. Kızım git yerine anneciğim.
Bu ne? 127 8.
Zekans.
Meşhur Zekans.
O herhalde senin.
Zekans ne gelmiş sana? Vallahi bize bir aç bakayım bir.
Ha.
Ha, merak ettik biz de evet.
Biz çok...
Aa, oğluma hediye gelmiş.
Şey baya...
Oğlum.
Bakalım bakalım.
Ben de bakayım.
Biz beğenerek aldık ama sen de beğenirsin inşallah.
Kaan burada açar mısın? Ya sen de kapatıp duruyorsun benim kameralarımı ya.
Azar yedim şu an, yemin ediyorum. <laughs> Sen de kepçeler kapanıyor sende de.
<laughs>
Bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen.
Tamam onu ver.
Hemen geliyorum.
<laughs> 10 numara kadınsın ya.
Ne yapayım kardeşim?
Ya Bülent diye benim çok sevdiğim bir arkadaşım var.
He. Dur bakalım şunu.
Benden dolayı senin kanalına abone olmuş. Böyle bir enerjisi yüksek insan olamaz diyor.
Ya.
Bayılmış sana. Çok selamları var.
Ay kurdelesini. Aleykümselam Bülent'ciğim. Memnun oldum.
Şey çok iyi ya kaplama.
Şey, çok güzelmiş. Ne kadar güzel yapmışlar.
Aha onu hayvanlara takar. <laughs>
Ana çok güzelmiş.
Biliyorsun aşağı markaları sevmem.
Evet, markacı.
<laughs>
Markacı markacı.
Aç bakalım bakalım beğenecek misin?
Saklama kabı mı ne bu? <laughs>
Ay.
Aha, saklama kabı.
Arkanı dönme. He?
O markayı çok severim ben. Deri de çok iyidir.
Oy.
Çok kaliteli işler yapar.
Ne?
Çikolata da koy.
Watch of the Royal. Allah.
Söylemeseydin iyiydi.
Aa, şeker mi var içinde?
Onu ben yiyeceğim tabii ki.
Hayır. Ya.
Şeker kavgası. <laughs>
Hani benim hediyem sınaklama.
Lütfen benim Hayır.
Yarısını bana vereceksin.
Hayır. Şeker.
Ortadan bölersin ortadan.
Hayır. Acımdan ölüyorum sabahtan beri, acım bölünmez.
Oha helal. <laughs> Aç bakalım bakalım.
Çok güzel ya. Niye bana böyle güzel bir şey almadınız da bana gittiniz şey aldınız?
Sen telefonu al.
Hesap soruyor, hediye hesabı.
Piyanonun üstüne getirsene, benimkini de göstereyim.
Ben gencim anne, genç genç. Evet, inşallah çıkarabileceğim bu sene.
Aç bakalım.
Evet. Handmade.
El yapımı. Bu arada gerçekten el yapımı.
Yazısı var mı?
Ya, Zekans da yazı olması lazımdı.
Bu arada eniştemin videosunu, yani eniştemin çektiği videoyu da seyretmek istiyorsanız eve baskın yaptı.
Oy.
Onun kanalına gidebilirsiniz. Onun kanalı da Hayatperest. Kanalın adı Hayatperest Tayfun Caglar.
Oy.
Telefon.
Zekanz yazıyor.
Gözlüğü gösterelim.
Wow.
Baskısı güzel olmuş mu? Dur, ışıkçı yaptı, gölge yaptı.
Wow. Git şöyle ışıkta çek, hem benim kameramı da gösterirsin.
Şöyle zekanz. Tam çıkmıyor ama ışık iyi değil.
Çok güzel hediye ya.
Şöyle kardeşime değer. El yapımı, hakiki deri, kuzu derisi.
Öp bakayım enişteni.
İyi günlerde kullan.
İşte gel öpeyim.
Böyle bir yakışıklıya değer mi?
<laughs>
Tabii ki değer.
Ama eşofmanla falan.
Sıkıntı. <laughs> Kardeşim benim.
Oh ne de güzel kokuyor.
Ne zaman çirkin koktuk ki? <laughs>
Kaan'cığım şimdi bunu buradan kaldır. Mutfakta benim işimi gücümü engelleme.
Bak bak bak.
Al senin hediyeni de gösterelim.
Aa, benim hediyemi de göster. Pile taktım.
Pil yok mu?
Var var.
Ya çekilir misin kameramın önünden?
Ya ben de çekeceğim.
Şu da ablama aldığımız hediyemiz.
Yaklaştı.
Şöyle.
Bana da gel sonra.
Böyleyken aynı oluyor. Işığı yanınca bu şekilde oluyor.
Tamam, ilk önce aynayı kapat.
Teşekkür ederim. Kameramı kapattın. <laughs>
Şöyle gel hayatım, şöyle gel.
Ev küçük olunca böyle hatalar oluyor. Yapacak.
Şu an beni görüyorsunuz arkadaşlar. Yakalım ışığı. Üç kız kardeşin. Bizim düğünümüzden fotoğraf.
Ama en güzel benim değil mi?
Belki 48 düğünümüzden.
Üç kız kardeşi de en güzel benim.
Sen de <laughs> tamam, bir şey demiyorum.
Doğruyu söyleyin işte lütfen.
Hadi en uzun boylu sensin. Sen de malzemeden çalınmamış.
<laughs> Aşk olsun.
Evet. Gel hadi gel. Beraber kapanış yapalım. Güzel olsun. Gel.
Aha nasıl?
Şu maskeyi de alayım.
Dostlarım ben de kapatacağım. Heh. Merhaba. Ay ne diyecektim?
Sevgili gönül dostları, her zaman söylediğim gibi sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın. Küçük bir baskın yaptık bugün anneannemize. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın. Öpüyorum sizi.
Allah'a emanet olun.
Canlarım, baskına uğradık.
Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.
Bu videoyu burada kesiyorum. Sizi çok seviyorum. Kusura bakmayın. Biraz böyle karman çorman bir reklam oldu. Aman. Ne?
Video.
Video oldu. Kusura bakmayın.